Stüdyo konuğumuz ise Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Necmettin Erbakan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim dilerseniz önce Milli Nizam Partisi'nden Refah Partisi'ne, günümüze Refah'ın kısa bir öyküsünü hep beraber monitörden izleyelim. Sonra sorularımıza geçelim.
Hay hay, memnuniyetle. Buyurun.
Tarih 26 Ocak 1970'i gösterirken Sümer Sokak'ta arkamda gördüğünüz bu binada Milli Nizam Partisi'nin temeli atılıyordu. Necmettin Erbakan ve arkadaşlarının başlattığı mücadele 24 yılı geride bırakarak bugünlere kadar geldi. Zaman zaman partinin ismi değişti, vitrindeki insanlar değişti. Ancak perde gerisinde partiye yön veren ve değişmeyen bir isim vardı. Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
1969 seçimlerinde Konya bölgesinden 60 bin oy alarak bağımsız milletvekili seçilen makina mühendisi Necmettin Erbakan, 26 Ocak 1970'te Milli Nizam Partisi'ni kurdu. Hasan Aksay, Süleyman Arif Emre, Fehmi Cumalıoğlu gibi isimler Millet Partisi'nden istifa ederek Nizam Partisi'ne girdiler. Milli Nizam Partisi'nin Büyük Sinema'da ilk kongresinde yapılan konuşmalardan dolayı Erbakan ve 4 arkadaşı hakkında dava açıldı. Bu dava 4 yıl sürdü.
Ayet okudu diye beni, muhterem Genel Başkanımız Erbakan hocamızı, rahmetli Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i, onu da çok kere Allah dedi diye, değerli hocam Hasan Aksay'ı ve 5-6 kişiyi burada ağır cezaya dava ettiler.
Genel başkanlığa getirildi. 21 Ekim 1973'te Milli Selamet Partisi Genel İdare Kurulu kararıyla Necmettin Erbakan, Milli Selamet Partisi Genel Başkanlığı'na getirildi.
İktidar olduk. Ne oldu? İşte bu söylediklerimizin Hayal mahsulü olmadığını, gerçek olduğunu, yüreğimizin bununla dolu olduğunu, gerçekten milletin buna muhtaç olduğunu gördük ve gösterdik. Ne yaptık bu kısa dönem içerisinde? 80'e kadar, 77'de <clears throat> özellikle ağırlıklı olarak 77'ye kadar hükümetlerde bulunduğumuz ortaklığımızın ağırlığıyla ülkede ciddi işler yapıldı.
Milli Selamet Partisi 7 Eylül 1980'de meşhur Konya mitingini gerçekleştirdi. 12 Eylül 1980'de askeri darbe ile diğer partilerle birlikte MSP de kapatıldı ve Erbakan Zincirbozan'a zorunlu ikamete gönderildi. Başkanı olan Erbakan, Türkiye'deki liderler arasında tabanından ve parti yöneticilerinden sonsuz destek görme bakımından istisnai bir yere sahip.
Necmettin Erbakan muhterem genel başkanımız ve hocamız bizim için sayamayacağım kadar çok şey ifade ediyor.
1983'te Siyasi Partiler Kanunu çıkarıldı ve Refah Partisi kuruldu. 1987'de siyasi yasaklar kaldırıldı. Erbakan yeniden Refah Partisi Genel Başkanlığı'na getirildi. 1989 mahalli seçimlerinde oylarını artıran Refah Partisi 5 il ve 100 ilçede seçimi kazandı. 1991'de milletvekili seçimlerine Refah Partisi, Milliyetçi Çalışma Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi ittifak yaparak girdiler. %17 oy alarak barajı aştılar. Bundan sonra Refah Partisi kitle partisi olma yolunda ilerlemeye başladı. Herkesin Refah Partisi'nde politika yapabileceği mesajı verildi. Bu mesaj etkisini gösterdi ve toplumun her kesiminden insanlar partiye üye olmaya başladılar.
Refah Partisi bundan sonra neler yapabilecek? Diğer partilerin korktuğu başına gelecek ve Refah Partisi büyük bir patlamayı gerçekleştirecek mi? Ya da kendilerinin söylediği gibi Refah Partisi şu anda Türkiye'nin birinci partisi mi? Sanırım bütün bu soruların en güzel cevabını 1994 mahalli seçimlerinin sonucu verecek.
Evet Sayın Erbakan, şimdi sormak istiyorum. Refah Partisi nereden geliyor, nereye gidiyor?
Önce aziz milletimize bazı gerçekleri açıklamak fırsatını verdiğiniz için teşekkürlerimle söze başlamak istiyorum. 25 yıllık bir tarihi mümkün mertebe güzel bir şekilde dile getirmek üzere bu film hazırlanmış bulunuyor. Hazırlanmış olduğumuz biraz önceki filmde de gördüğümüz gibi olay 60 milyonluk bir ülkenin beklediği, özlediği yönetimi bulması olayıdır. Bizler bütün bu milletin topyekun arzusunun birer vasıtası durumundayız. Yoksa hadise tamamen milletin bağrından kopup geliyor. 1 Kasım 1992'den itibaren Refah Partisi en büyük parti olmaktan şimdi adeta tek parti olmaya geçiyor.
Efendim, Refah Partisi'ndeki bu yükseliş bazı çevreleri rahatsız ediyor. ANAP, DYP, SHP genel başkanları Biz gidersek refah gelir diyor. Siz buna ne diyorsunuz?
Evet, buna söyleyeceğim şey şudur.
Korkutmaca mı bu?
Önce müsaade ederseniz neden refah geliyor?
Evet efendim.
Ve bu sözler acaba refahın gelişini önleyebilir mi? Refahın gelmesinin 3 tane önemli sebebi var. Bunlardan bir tanesi değişmez kaide. Hak gelince batıl zail olur. Hak ne demek? Hak kelimesinin Türkçe'de tam karşılığı yok. Türkçemizde doğru diye bir kelimemiz var. Ben dışarıda yağmur yağarken eğer yağmur şemsiyesiyle çıkarsam doğrudur. Ama güneş varken yağmur şemsiyesiyle çıkarsam yanlıştır. Onun için yağmur şemsiyesiyle çıkmak doğru mu yanlış mı? Şarta bağlı. Yağmur yağıyorsa doğru, yağmıyorsa yanlıştır. İşte şarta bağlı olarak isabetli olan şeye doğru denir. Hak ise her şart altında doğru olan şeydir. İkinci önemli sebebe gelince, şimdi 50 yıl oldu. Batı taklitçisi partileri milletimiz tekrar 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 denedi. Bir daha denedi, bir daha denedi. Yan yana denedi, beraber denedi, alt alta koydu, üst üste koydu. Ne oldu? Üçüncü çok önemli bir sebep de şudur. Milletimiz gerçek değişim istiyor. Ve bugüne kadar oynanan üç manken oyunu da iflas etmiştir. 50 sene bu ülkeyi bu Batı taklitçisi partiler hiçbir meseleyi çözemedikleri halde nasıl oyaladılar? Nasıl oyalayabildiler? Bu incelendiği zaman görülür ki yaptıkları oyun bir üç manken oyunudur.
Üç mankenden kastınız DYP, SHP, ANAP mı efendim?
Kastımız şu, ANAP tabii.
Onlar milletten gelmiyor mu? Milletin oylarıyla
Tabii geliyor ama işte onu anlatıyorum. Milletin oyları üç manken oyunuyla buraya cezbediliyor idi bugüne kadar.
cezbedilme.
Cezbedilme hadisesi. Şimdi ne olacak? Akılları sıra 50 yıllık üç manken oyununu gene oynayalım. Hadi gel ANAP'ı allayalım, pullayalım, tekrar millete yutturalım. İşte bu oyun şimdi sökmüyor.
Buradan hareketle Refah Partisi 27 Mart mahalli seçimlerinde yüzde kaç oy alacak? Onu söyleyebilir misiniz?
Hayır, bugün bunu söylemek mümkün değil. Yalnız şuna inanıyoruz ki Refah Partisi hiç şüphesiz.
Birinci parti olacak mısınız?
Biz zaten birinci partiyiz. Çok büyük fark yapacağız Allah'ın izniyle. Diğer partilerin yekûnuna karşı büyük bir fark yapacağız. Bizim şeyimizi biliyorsunuz, programımızı. Refah Partisi bu 27 Mart'ta inşallah başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmak üzere 1000'den fazla belediye başkanlığını kazanacak Refah Partisi. Çünkü Refah Partili belediye bugün Türkiye'de bir efsane olmuştur.
Evet efendim, sizin Refah Partisi efsanesi beyanlarınız var. Bunlar neyi kastediyorsunuz?
Evet, bundan 60 milyon ülke evladının bugün inandığı, gördüğü bir gerçeği kastediyorum. Bu da hakikaten Refah Partili belediye efsanesi, Refah Partili belediyeler bugün bütün ülkenin özlemi haline gelmiştir.
İstanbul'da çok iddialı olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet.
Rakibiniz kim İstanbul'da öncelikle?
Bizim çok şükür, evet şu anda bir rakibimiz yok biz İstanbul'da.
Hangi parti?
Geçen seçimde görüldüğü gibi 6 belediyeden, merkez ilçelere ait belediyelerden zaten 4 tanesini biz kazandık. Öbür 2 tanesinde de çok ufak farklı bir noktaya geldik. Onun için İstanbul'da inşallah Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve merkez ilçelerin belediye başkanlıklarını Refah Partisi olarak biz kazanacağız.
Refah Partisi'ndeki bu bariz tırmanma bazı kesimleri rahatsız ediyor. Hatta o kesimler diyorlar ki Refah Partisi iktidar olursa ordu ihtilal yapar, idareye el koyar.
Evet. Evet.
Buna ne diyorsunuz?
Evet. Sağ olunuz. Demin şu konuyu açıklamaya çalıştım. Şimdi 50 yıl millet bunlara fırsat vermiş ve iflas ettiler. Tıkandılar, bittiler. Refah Partisi geliyor. Bunu da görüyorlar. Bunun karşısında önce seçim kanuna bir hile yapalım diyorlar. Yürümüyor. İş işten geçmiş. Refah Partisi böyle iki baraj bilmem ne koy gene gelecek. Bu sefer ne yapıyorlar? Eyvah Refah Partisi geliyor diye bir feryat koparma havasına giriyorlar. Bir de el altından söylediğiniz gibi efendim Refah Partisi gelirseymiş ordu ihtilal yaparmış vesaire gibi çocukça bir takım propagandalar yapmaya çalışıyorlar. <laughs> Bunlar iflasın, aczin ispatıdır. Önce bir defa ordumuz milletin ordusudur. Ordumuz da aynen millet gibi. Biz kesinlikle biliyoruz ve inanıyoruz ki ülkemizin tabii yücelmesini istiyor, meselelerin çözülmesini istiyor. Bunların iflasını görüyor. Onlar da milletin bir parçası olarak Kurtuluş'un Refah Partisi'nde olduğunu biliyor. Elbette ülkemizin meseleleri çözülsün istediği için hiç şüphesiz, hiç şüphesiz biz pek çok subay lojmanlarının bulunduğu bölgede de en büyük partiyiz.
Yani subaylardan oy bekliyor musunuz?
Şimdi mesela geçen de bugünkü Genelkurmay Başkanımız Antalya'daki konuşmasında Batı bir Haçlı zihniyetini temsil ediyor demedi. Bu Refah Partisi'nin görüşü değil mi?
Refah Partisi iktidar olursa Batı ile ve Amerika Birleşik Devletleri ile nasıl bir politika takip edecek?
Evet. Evet.
Onları görmezlikten mi geleceksiniz?
Hayır.
İlişkilerinizi nasıl tanzim edeceksiniz?
Evet. Bir defa ilişkilerimiz bugünkünden çok daha mükemmel olacak. Sebep şudur. Refah Partisi 6 milyar insanın saadetini istiyor. Sadece Türkiye'deki 60 milyonun değil, adil düzen bütün insanlara hakkını veren düzendir. Bir. Yeryüzünde hak, adalet ve barışın hakim olmasını istiyor. İki. Şimdi başta Amerika, Refah Partisi'nin bütün insanlığın saadetini isteyen bir parti olduğunu anlamayacak kadar geri kafalı değildir.
Bunu görecek, iş başında gördüğü zaman daha saygılı olacak.
Batı'da bir fundamentalizm sendromu var.
Evet.
Onu aşabilecek.
Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz ama bu sendrom Batı bilirsiniz bir taraftan da materyalisttir. Yani adil düzen kurulup bütün bugünkü üretimi baltalayan faizler, haksız vergiler kaldırılıp Türkiye bütün dünyada en ucuz üretim yapan bir ülke haline dönüştüğü zaman daha ucuz malı Türkiye'de bulduğunuzda ne yapacaksınız? Gelip alacaksınız.
Başka bir konuya geçmek istiyorum izin verirseniz. Güneydoğu'da bugün alınan anket sonuçlarında bölücü örgüte temayülü olduğu iddia edilen kesimle Refah Partisi var. Güçlü olarak öyle iddia ediliyor, kaydediliyor.
Evet.
Güneydoğu'daki bu refah hadisesinin sebebi nedir, gerekçeleri nedir?
Şudur.
Terörü siz iktidar olsanız, terörü ne kadar bir sürede nasıl önlersiniz?
Evet. Şimdi Güneydoğu'daki halkımız dinine son derece bağlı bir halktır. Bir. Ülkemizin birliğini, bütünlüğünü isteyen bir halktır. İstiyor ki 60 milyon bir ve bütün olsun. Temel istediği budur. Ama tabii bunun yanında en tabii insan hakkını da istiyor. Yani herhangi bir şekilde dolaylı yoldan sen şu kökendensin, ben bu kökendensin diye bana herhangi bir baskı, bana ikinci sınıf insan muamelesi yapılmasın istiyor.
Var mı öyle bir baskı yapılıyor mu?
Evet, şimdi bakınız bu Batı taklitçileri. Geliyor efendim, biz size ne baskı yapıyoruz diyor. Bir baskı yapılması, şu maddede şöyle yazması gerekmez. Şu anda Güneydoğu'nun haline bakın. Köyler yakılmış. Soruyorum size şimdi, Lice baştan sona kadar yıkıldı. Lice'de evsiz kalan halka bugünkü devlet kaç kuruş yardım etti?
Bölücü örgüt liderinin sizi hedef alması, partinizi hedef almasını neye bağlıyorsunuz?
Bu bölgede Refah Partisi'nin kuvvetli olmasına bağlıyoruz. Bu bölge Refah Partisi Türkiye'nin birliğinin, bütünlüğünün teminatıdır.
Evet. Efendim gündemdeki önemli konulardan biri de dış politika. Refah Partisi olarak siz dış politikada da çok iddialısınız. Çok özet olarak Bosna Hersek, Kıbrıs, Azerbaycan'da ve Filistin meselesinde Türk hükümetinin izlediği siyasaları, politikaları eleştirir misiniz?
Tabii eleştireyim. Bunların izledikleri, yani bu takçi zihniyetli partilerin izledikleri politika sadece dışa bağımlı bir dış güdüm politikasıdır. Telefon bekçiliğidir, emirle ne söylenirse bu yapılıyor. Onun için böyle bir zihniyetle milli menfaatlerimizin korunması mümkün değildir.
Sayın Erbakan, siz iktidar olursanız Birleşmiş Milletler, AGİK gibi uluslararası kuruluşlara, NATO gibi nasıl bakacaksınız?
Evet.
Onlara bakışınız nedir efendim?
Evet. Şimdi bakınız, biz onları sekonder kuruluş sayacağız.
Yani bunlara hiçbir zaman bel bağlamayacağız.
Son sorum, özel bir soru. Sizin veliahtınız kim efendim Refah Partisi'nde?
Şimdi tabii biz inanıyoruz ki bu milletin 60 milyon evladın hepsi milli görüşçüdür, adil düzencidir. İki kısımdır. Bir kısmı bunu şimdiden teyit etmiştir. Refah Partilidir. Öbür kısmı da Refah Partili olmaya adaydır. Söylediğim şey şu, yani 60 milyonun hepsi bu yolda yürüyecektir. Kaldı ki 6 milyar insanın hepsi de sonunda adil düzeni görecek ve isteyecektir.
Yani Refah Partisi liderliğine 6 milyar insan da aday mı?
Liderlikten daha ziyade yani arkanızdan kimler gelecek sualinin cevabı olarak söylüyorum. 60 milyon ülke evladı ve 6 milyar insanlık gelecek bu idealler uğruna. Çünkü bunlar insanlığın kurtuluşunun tek ilacıdır.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Alternatif'in ikinci programında stüdyo konuğumuz oldunuz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Sağ olun. Ben de size çok teşekkür ederim. Ülkemizin evlatlarına bu gerçekleri açıklamamıza fırsat verdiğiniz için.
Sağ olun efendim. Evet.